Tek bir yanlış hareketinle adamların seni
Merhaba arkadaşlar ve bugün sizlerle Ma- Minecraft Hardcore Survival'a başlıyoruz. Hardcore Survival diyorum ya. Ee, Survival'ın Hardcore'una başlıyoruz diyebilirim. Şey ben daha daha demin oyuna başladım ve oyuna başlar başlamaz gelin göstereyim. Buranın ne, nasıl bir yer olduğunu hala çözemedim. Tam şurada doğdum. Şurada doğdum. Şurada. Şunu yiyeyim. Bu seri biraz hard olacak ve gelir gelmez ben biraz şuradan şuradan taş kazdım. Ondan sonra eşyalarımı yapıp buraya geldim. Burada bayağı bir inek vardı. Deri zırhımı görmüşsünüzdür. Ne ya? Ha, tavuk. Tavuk. Hmm, neyse. Buranın fırını falan yok. Buranın nasıl bir yer olduğunu bilmiyorum. Direkten geldim. Baktım buraya. Buralara falan baktım. Chest'e falan hiç bakmadım. Direkt şöyle yerleştim. Şöyle yer yaptım. Burası benim evim. Şöyle chest'te de bunlar var. Pek fazla bir şeyim yok şu anda. Bu bölüm hmm, tadı videosu olacak. Bu arada şuradaki chest'e bakalım. Ne var? Kapı da acayip. Oo! Demir var. İki tane deri var. Boşu boşuna bir tane yine boşu boşuna katlettim o zaman ben. Neyse. Etim oldu fazladan. Za. Buralarda da hiç fırın yok ki. Gidelim madene. Hoppi. Madene geri dönmem lazım. Örümcek sana merhaba. Bir Allah senin belanı versin ama her neyse. Sen bana zarar vermesen ben de sana vermem. Sen bana verirsen ağzına sıçarım. Oh. Ha bu arada e, hardcore olarak yapacağız. O kömür. Yani hardcore survival gibi yapmayacağız ya, hardcore olarak yapacağız. Öyle bir aklıma geldi. Yapayım dedim. Baltamda pek az, yani ba tahta balta yaptım ilk önce. Sonra o baltayı kırmak için yaptım. Ondan sonra onu kırdım. Bu baltayı hiç kullanmadım ondan sonra.
Hmm, şimdi meşale yapabiliriz. <laughs> Şeyleri evde unuttum. Stickleri evde unuttum ben ya. Oha, burada da mı var bunun? Hmm, hangisini kırsam bunu kırayım. Bu bölüm biraz çok az kısa sürecek. Hop. Ay çıkamadım lan. Laga bak. Bu arada Allah senin belanı reklam. Bu arada arkadaşlar şey, ben buralardan kesmedim ağaçları. Hmm, burada dediğim mi? Şuralarda falan, şu taraflarda doğdum. Bayağı bir koştum buraya kadar. Orada da inek gördüm. Yolda birkaç tane köpek gördüm ama alamadım. Şu köylüler de bir acayip. Neden ben böyle yaptığımı hala bilmiyorum bu arada.
Gerek yok tatlım. Annen beni dövsün. Genellikle zorunda yokluğu fark eder. Pekala, pekala. Gidelim. Görüşürüz tatlım. Merak etme beni. Gustav yakında dönecek.
Nedir o?
Ha, sadece o mağaranın dibinde bulduğum yeni bir belki mağarada gerçek bir hazine varmış. Ejderha gözü onu bulmanın için de kurtarıveriyormuş. Sadece doğru yere bakmalıyız.
Hmm.
Eğer
Tamam, şimdi yolda gördüğümüz madenleri alalım.
Asla bulamazdık diye düşünüyorum da.
Harika. Gustav'a söyleyelim.
<laughs> Gördüğüm madenler dedim de maden yok. Göt gibi madenmiş bura. Diğer tarafta bir şey var mı? Oo, var. Tamam. Tamam. Uuu, burası büyük gibi. Şimdi
Ninja Kaplumbağa.
Allah bayağı bir lazım olacak.
Tüm figürleri
Kömürümüz kaldı mı? Kaldı. Çünkü e, demir bulursak onu ısıtmak için de yap yapacağız.
Burası Aslan Max Eğlence
Hmm, bir dakika. Bugün kaşınıyor ha.
Dönsün çarklar. Eğlence eğitim için görev başına arkadaşlar. Aslan Max Eğlence Fabrikası. Çok yakında Cartoon
La bok gibi madenmiş la.
Zootropolis Hayvanlar Şehri.
Hadi kuyruklarınızı sallayın.
Ben şu taşları alayım da biraz taş alayım da.
Sürprizlerle dolu, herkese hitap eden bir film. Aslan Kral'dan beri izleyin en iyi animasyon filmlerinden biri.
Aynı zamanda maden de yapayım.
Disney'den Zootropolis Hayvanlar Şehri on Haziran'da sinemalarda.
Hiçbir şey göremiyorsunuz, onu fark ettim. Kendim de göremiyorum zaten. Bir dakika, parlaklık ne kadar? Hmm. Hmm, tam. Ben biraz böyle gezerim. Video dışında ben normalde pek fazla bir şey yapmıyorum. Bu arada arkadaşlar videolar çok az gelmeye başlıyor. Onu fark ettim. Siz de biliyorum. Video istiyorsunuz. İsterseniz yaparım, isterseniz yapmam ama çoğunlukla yapmayı düşünüyorum ama şöyle Skywars taktiği. Şöyle koyamıyorum lan. Şöyle şuraya gördüm. Hala mı koyamıyorum? İneyim mi lan? İneyim.
Yaşasın. Buradalıktan buraya üç gündür çalışıyorum. Ve sonunda bir sınırı çıldırtıyor. Bu görevi başarıyla tamamlarsam sertiği alabilirim. Çavuş Stronger. Teğmen Stronger. Başkan Stronger.
Evet, şöyle kazalım.
on iki dakika önce taşıdığımdan beri bir sınırı seçti. Bu gerçekten doğru mu acaba?
O demir.
Bütün
Demiri kaçırmam. Bir dakika şu tahtadan yapayım. Bok gibi tahta zaten. Allah. Şey yapmayı unuttum. Yani sorun yok. Allah. Neyse. Ya unutuyorum hep oraya girince şey olduğunu. Ben bir ara buraya girerim. Bütün madenleri kasarım.
Transformers, Robots in Disguise.
Ormanda gümbürtü.
Ha, bak dinle. Bu göründüğü gibi değil sonra. Tatile çıkmadan önce sana bir şey verdiğimi düşün. Uğurlu taşım bu. İlk görevimde almıştım. Düşünmüş olmalıyım değil mi? İşte.
Teğmen, bu benim ilk solo görevim olmalı. Doğru değil mi?
Teknik olarak öyle.
İskelet sesi duydum.
Ama yabancı bir gezegende bilmediğin bir arazidesin. Sadece başına bir şey gelmeyeceğinden emin olmalıyım.
Başıma gelen en kötü şey yeteneklerimi biraz
Şu demirleri de toplayayım, yukarı çıkayım.
ya da
Ve yavaştan videomuzun sonuna gelelim.
Bunu hiç senin görme.
Biraz da evle ilgileneyim.
Ama tüm
Başka maden var mı?
Benimle konusunda yardım
Var mı şurada? Yok sanırım. Ben bir ara gelirim. Kazarım. Bayağı bir.
ne varmış böyle? Deniz, kısıtlı kaynaklarımızı geliştirme çabanı gerçekten takdir ediyorum. Ama şu var ki Cybertron teknolojisi insan beyni için fazla
Uuu, akşam olmuş.
Evet, sadece bizimki gibi büyük beyinler anlar. Karmaşık şeyleri yani. Bunun gibi.
Ee, Edim yok, o bir
Geber. Köyleri korumam lazım. Bir ara Game Mode'dan ben buraya bir duvar örmem lazım.
Çok daha fazla değil.
Yoksa her zamanki gibi bizi katliam yapacaklar.
Tuvaletindeki dünya
Ha bu arada e, bunun için soru soruyorum. Game Mode'a girip bu köye duvar yapayım mı yoksa yapmayayım mı? Şöyle uyuyayım da. Bu arada yolda üç tane koyun buldum. Öldürdüm.
Sana karşı da nasıl profesyonel yaklaşım konusunda kendine yüksek not ver.
Hmm. Hmm, odun kömürü yapacağım.
Sinyale yaklaşıyorum. Artık her an.
Arkadaşlar. Ee, demir zırh mı yapsam? Ben bir tane makas yapayım bence. Bir tane chest plate. Bir tane şundan. Bir tane şöyle. Oh, tam yetiyor lan. Yuhamak. Bir tane kalıyor. Deri setim kaldı lan. Baba baba. Deri setime artık şeyde giyelim.
Ben olmasam zaten dünyayı o.
Şöyle
Benim için
hmm, düzgünce koyalım. Bot. Bu bu bu.
hoşuna gitmedi bilmiyorum ama seninle geleceğim.
Tamam. Madenleri şöyle şuraya koyalım şunları.
Bunu fark etmedim.
Evde sadece bir tane fırınımız var. Birkaç fırın yapalım. Şu meşaleyi de koy, ne bokuma yarayacaksa. Bir, iki, iki tane daha yapsam yeter. Bir dakika şöyle.
Sen fikrini söyledin.
Olmadı.
De karşı çıkıyorum.
İnsani duyguları çok iyi bilirim. Televizyonlardaki sağlık doktorumuzdan çok şey öğrendim. Eğer o olsaydı kendini kanıtlama ihtiyacın fazlasıyla olurdu.
O yüzden Furkan filmimizi izlemeni söyler.
İhtiyacım olduğu kesin, o da işleri halletmek. Sen bir cihazla haftalarca çalışıyorsun.
Tamam.
Ki Strongman'ın bulunduğu cihazdan bahsetmiyorum bile. Ve tüm olaylara saygıdan
Benim sorunu anlatamadıktan sonra buldum. Ebru sadece bir yılda ibadeti
Şimdi şöyle, şimdi kömürleri bölüştürelim.
Yanındaki doktor değilim ama burada yeteneklerinden emin olmayan sensin. Ve yetmeden için korkuyorsun. O yüzden
Hmm, burada demirleri pişirelim. Burada etleri pişirelim. Ama bir kısmı da.
Aşırtma var. Belki de biraz kazımak işe yarayabilir.
Tamam. Neyse arkadaşlar, videomuzun burada sonuna gelelim. Biraz uzun olmuş. Bu bölüm ne yaptık? Bir es geçelim. Ee, bu bölüm bir madene girdik. Ben buraları tanıttım falan öyle şeyler. Hmm, neyse arkadaşlar, videomuzun burada sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay. Bir dakika, şöyle bir de demirlerimize baktıktan sonra görüşürüz. Bir dakika, şöyle etlerimiz pişmiş. Demirlerimiz pişmiş. Oha, hala pişiyor. Bir tane kalmış. Hadi. Hadi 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 hadi.
Şimdi söyle bana.
Neyse tamam. Şunu alalım. Normal koal daha hızlı pişiriyor bu arada. Onu şimdi fark ettim. Şunları şöyle şöyle düzenleyeyim. Her neyse arkadaşlar, videomuzun burada sonuna geldik. Şöyle e, kılıcımızı atalım. Şurada iki tane. Allah. Neyse, görüşmek üzere. Bye bye.